1, 2, 3.
Doruk. Doruk. Abi nerede? Koş abi. Koş abi yakala. Koş abi yakala. Koş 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 koş. Kuzey. Koş abi nerede? Abi nerede Doruk? Doruk abi nerede? Abi nerede?
Bana mı geleceksin?
Ha? Nerede abi? Nerede abi? Aha arkanda bak abi. Bak orada abi. Bak. Bak burada. Bak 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 bak. Kuzey bak. Bak Doruk. Doruk abi orada. Koş abi. Koş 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 koş. Yakala abi. Yakala abi. Heh. Kuzey. Abi gitti Doruk. Abi gitti Doruk. Hadi Kuzey. Kuzey Doruk'u yakala. Oo. Yavaş. Düştüler bunlar. Gel bakalım. Gel gel gel. Anne inanayım. Bak elim pislendi. Dur. Dur. Koş abi yakala Doruk. Koş sen yakala abi. Koş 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 yakala abi. Koş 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 koş. Aha arabana bindi. Arabana bindi Doruk. Doruk arabana bindi. Doruk arabaya bindi. Doruk. Islak mendil versene, ıslak mendil. Islak mendil. Doruk bu kimin arabası?
Benim.
Senin mi? Dur. Dur gel buraya Doruk. Dur gel gel. Dur şuradan bir tane ıslak mendil alalım.
Nasıl yapacağım?
Gel buraya. Gel buraya. Dur bir dakika dur. Şurana bak bak çamur oldu buram bak. Dur. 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 Ellerimiz olmuş muydu çamur? Ellerimiz çamur olmuş muydu? Bakalım ellerimize. Aa ellerimiz de çamur olmuş. Heh. Ellerimiz de çamur olmuş. Heh. Neredeler? Ha, sil bakayım ağzını. Heh. Sil. Aferin sana. Tamam ver şimdi onu. Heh. Koş abi nerede? Arabada bindi.
Babam giderken çarptı.
Ama dikkat etmen lazım oğlum.
Tamam. Tamam.
Heh.
Sonra yakalamaya çalışıyorum.
Ama öyle yakalanmaz ki ya, insanlara çarpıyoruz değil mi oğlum? Dikkat edelim, olur mu oğlum?
Ama Doruk çok hızlı gidiyor.
Ama sen Doruk'u yakalayacaktın. Daha demin yakaladın, düşürdün. Ha? Düşürdün mü?
O zaman basalım şuraya.
O zaman atla arabaya. Atla arabaya.
Ha?
Atla arabaya.
Öyle gitmeyelim mi?
Ay, atla arabaya. O arabayı bırak. Heh. Gel. İyi. Araba burada kalsın, olur mu? Dikkat et.
Ha tamam.
Heh. Gel arabaya gidelim hadi. Hadi arabaya gidelim. Gidelim mi arabaya Doruk? Hadi arabaya gidelim. Dur, düşersin Doruk. Doruk, bir şey söyleyeceğim sana. Bir şey söyleyeceğim sana. Nerede abi? Abi nerede abi? Abi nerede? Nerede abi?
Bindi.
Nereye bindi? Ha? Nereye bindi abi? Bak bakalım. Ha? Git abinin yanına. Bak abi geliyor.
Merhaba. Merhabalar.
Otur bakalım.
Merhabalar.
Otur.
Biz çok kurt yaptım.
Koş kardeşini yakala şimdi. Son kardeşini de yakala. Hadi bitiriyoruz. Hadi kardeşini de yakala. Bitiriyoruz.
Bunu yapamıyorum. Lütfen.
Dur bir dakika oğlum, ben yardımcı olayım sana.
Lütfen sağlık olsun.
Heh, bu tarafa. Heh. Heh. İyi. Biz geldik şimdi. Hadi bakalım. Arkadaşlar görüşürüz.
Arkadaşlar nereye gidiyoruz?
Hadi bay bay yap kocaman. Kocaman bir bay bay yap Kuzeyciğim. Kardeş yok, gitti. Bırak arabanı, bakalım kardeşi hadi. Arayalım mı kardeşi?
Ha?
Arayalım mı kardeşi?
Kardeş.
Bir şey söyleyeceğim sana bir de. Burası neresi? Burası neresi Kuzey?
Kardeşim.
Burası neresi biliyor musun?
Neresi?
Gülhane Parkı. Neresiymiş?
Gülhane Parkı.
Neresiymiş?
O zaman gidiyoruz Doruk'u aramaya.
O zaman hadi bay bay, görüşürüz arkadaşlar.
Doruk. Abisi.
Çok kalabalık burası.